Geçen burada işlemedi. Ben şunu seçerim lan. Geçen bardakta düştü. Oğlum şu an bu en güçlüsü lan. Bu da teker oğlum. Ben çok güçlüyüm. Galat koşabilirsin. Bardak düştü. En güçlü karakter burada. <laughs> Bu da öldü. Bu da öldü. Ben çok sağlamım galiba. Abi. Gelip şunları alabilir misin? Aa, buradan vuruyormuşum. Gel abi, gel abi. Woo! Anne. Bardak düştü. Anne bardak düştü.
Niye rahat durmuyor acaba? Ha? Niye rahat durmuyorsun?
Bardak düştü. Bir yer, bir yerde camı girdi. Cam gitti.
Ya bir rahat dur, ne yapıyorsun sen ya? Niye düşürdün bardağı? Ne yaptın da düştü bardak?
Anne yanlışlıkla birazcık değdim.
Oturmuyor çünkü evin içinde. Bir otur Caner, otur otur.
Tamam tamam. Anne çok özür dilerim. Cadet klonu. Cadet. Partisi Cadet. Cadet. Partisi. Gel abi gel. Bunlar gitmiyor. Pes edecek. Niye? Çünkü bir adım bile atamıyor. Çünkü ben Cadet Partisi yapıyorum. Bu durmadan bize para veriyor.
Şunu dene. Her şeyini dene. <laughs> Adam birinci adımını attı. <laughs> Oğlum daha çok zor adımlar var. Salak. Sadece bir adımını atabildi en fazla. Çok önceden hiçbir adını atamadı. Hayır. Bu da patlattık. Eh, bu da gitti. Oğlum Cadet Partisi oluyor ya. Ne işi koyuyorsun? Altı asker oldu. Kaybetti. Oha. <laughs> İkinci adımını atamıyor adam. Aha. Kaybetti. Pes etti. Yeah, victory. altmış iki mi? Aa, anladım. Gittikçe yavaş az veriyor. Şunu al. Kaç. Neyse. Sırada şuraya geçemedik. Fight. Fight yapalım. Geçen bardak düştü abi. Sadece yanlışlıkla şöyle girdim. Yana doğru düşmesi gerektiğini sanırsam şöyle girdim. Uzaktan nasıl bardak düştü hatırlamıyorum. Ararlarken biz bekleyelim.
Hı hı.